Kalk oğlum haydi. Fındık. Kalk lan. Şş, fındık. Haydi oğlum.
Evet, oylarınızı kullandınız.
Hadi.
En çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak ünlüler takımından
Kalksana oğlum. Fındık. Şş, fındık. Oğlum. Hadi oğlum.
Merve.
Hadi oğlum. Hadi. Kalk yemeğini ye oğlum haydi. Kalk hadi.
Üç Merve, bir Melis.
Yemeğini ye.
Bu durumda son oyu açmamıza gerek kalmadı.
Fındık. Kalksana oğlum. Şş.
Ve Merve
Fındık.
aday oldu.
Hadi oğlum. Hadi. Kalk oğlum.
Ve Merve ikinci gitme adayı oldu ünlüler takımından.
Hadi oğlum. Fındık. Fındık.
Merve senin
Hadi. Kalk oğlum. <laughs>
Beklemediğim bir şey değildi. Yani zaten uzunca bir süre burada değildim. Normal karşılıyorum. Buraya kadar arkadaşlarımla onlar Ama burası benim dönüm noktam, dönüm noktam olabilir, onu hissediyorum.
Hayırdır lan, öptüm diye mi siliyorsun? Şerefsize bak. He? Evet.
Eğer kalırsam çok güzel şeyler yapacağım, buna eminim.
Ne oldu oğlum? Hadi.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Kalk yemeğini ye oğlum. Aç aç oruç tutulmaz oğlum. Hadi kalk. İyi kalkmasan kalkma oğlum. Tamam.
Toprak ne zaman bir şeyime dokunsa böyle kuyruğuna basılmış kedi gibi ciyaklıyor.
Kalkma.